Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Yardım'dan Mertcan. Bugün size Facebook'ta Candy Crush Saga'da puan hilesini öğreteceğim. Gerekli olan programlar Cheat Engine ve oyunumuza giriyoruz. Oynaya basıyoruz. Burada bu sayfanın şeyini, şeyini bulmamız lazım, eksisini. Bastık işte. Atla. Şurada hamle sayısı yazıyor arkadaşlar. 18 hamle. Hemen hamlemizi buraya yazıyoruz, şu value kısmına. 18. First scan'a basıyoruz. İşte normalde bu kadar çıkmaması lazım. 2 veya 3 tane. Böyle olursa bir hamle yapın ve tekrar deneyin. Şimdi 17 hamlemiz kaldı. 17 yazacağız. 17 deneyeceğiz oraya. Bir yine olmadı. İşte böyle sorunlar gelirse birkaç kez deneyin. Ve iki tane geldi işte. Bunu ikisini de seçip şu ok işaretine basıyoruz. Şimdi ikisi de aşağı geldi. Şurada value kısmında 15 yazıyor. Tıklatıyoruz ve buraya ya istediğimiz bir rakam yazıyoruz. Mesela 6 tane 9 koy. Şu anda hepsi burada gözükmüyor ama hamleniz yani o işte o yazdığınız rakama kadar çıkıyor. Sonra da buraya puanınızı yazıyorsunuz. Mesela 980'miş benimki. Bunu tekrar yapıyoruz. Yine bu kadar fazla çıktı. Burada 4 tane çıkması lazım. Bir hamle yapıp tekrar deneyelim. 2840. Evet, 4 tane çıktı. Bunu da aşağıya indiriyoruz arkadaşlar. Şurayı kaç? 9 tane 0 yapıyoruz. İyi olmadı. Pardon, üsttekileri de 9 tane yapıyorduk. Evet. Şimdi bunların hepsini 9 tane 0 yapıyoruz. 9 tane 9 yapıyoruz. Şimdi hepsi böyle oldu işte. Ve puanımız bu duruma geldi şu anda. İşte böyle isterseniz devam edin. İsterseniz de şey yapın. Şuraya tekrar hamle sayısı, şuradaki hamle sayısını sıfıra indirin. Ve bitirin oyunu. İşte böyle arkadaşlar.